26. yılım Akım Metal'de çalışma hayatımın. Bunun 16 yılı talaşlı imalat, beyaz eşya, otomotiv sektörü geçerken son 10 yılında savunma sanayi ile tanıştım. Savunma sanayi için özel projeler, özel üretimler, yine sistemsel olarak destekler vermeye devam ettik. Tabii Akım Metal bir A grup şirketi. Kendi çatısı altında 7 tane lokasyonu var. Burada işte plastik enjeksiyon, metal enjeksiyon, kalıpçılık, talaşlı imalat, CNC torna üretimi, aydınlatma, elektronik sürücüler, motor ailesi ve otomasyon uygulamaları derken geniş bir yelpazeye sahip bir firma. Ben özellikle savunma ve havacılık bölümündeki gelişmeleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz endüstriyel motorlar dediğimiz sürekli mıknatıslı servo motorlarla sürecimize başladık. Türkiye'de üretilmeyen bir motor ailesi bunlar. Ve ilk olmak istedik. Bu konuda işte Ar-Ge merkezlerimizi kurduk 2011 yılında. Yaklaşık 80'e yakın Ar-Ge çalışanımız mevcut. Bununla birlikte endüstriyel motorları, işte otomasyon uygulamaları, CNC tezgahlar, özel makinalarda kullanıma şey yaparken bunun sadece yeterli olmadığını, bunun desteklenmesi gerektiğini, işte PLC'lerle, kontrol sistemleriyle, driverlarıyla desteklenmesi gerektiğini ve bir paket program olarak sunulması gerektiğini kararını verdik. Bu konuda işte Türkiye'de ilk servo sürücü, yine Türkiye'de ilk LED aydınlatma sürücü tasarım, üretimi tamamıyla yerli ve milli olacak şekilde kendi bünyemizde üretmeye başladık. Şu anda da ticarileştik bu konuda. Sonra işte 2013-14 yıllarında savunma sanayiyle tanıştık. Savunma sanayinin bazı özel istekleri vardı. Özellikle silah sistemlerine ait motor grupları, talepleri vardı. Onlarla tanıştık. Onların üretimlerine başladık. Sonra onlarla ilgili yerleştirme ve millileştirme çalışmalarını yürüttük. Birçok motorların tasarımı yine bize ait olmak kaydıyla 128'e yakın motor ailesi savunma sanayi için geliştirildi ve üretildi. Akım Metal bu süreçte tabii farklı farklı motor grupları, farklı farklı konseptlerle de tanıştı. Bunlar ayıracak olursak endüstriyel motorlar, elektrikli araç motorları, çerçevesiz tork motorları veya limit açılı motorlar, bir de yine savunmaya tamamıyla özel tasarlanıp geliştirilen işte radar sistemleri, silah sistemleri, tank sistemlerine ait motor aileleri olmak üzere gruplandırabiliriz. Tabii bu motor ailelerini yaparken bizim ana hedefimiz sisteme evrilmek. Bir taret sistemlerini, işte silah sistemlerini, roket işte bazı sistemlerini tamamıyla üretme gibi bir hayalimiz var. Bu step step gerçekleşiyor. Numunelerle, şunlarla test ediyoruz, yapıyoruz. Bir noktaya taşıyoruz. Hatta bazı ürünleri de teslim ettik. Şimdi şeye dönecek olursak, tabii zorlu bir süreç. İşte bir sürü belgelendirme süreçleri geçirdik. Biz elektrikli araç ve Türkiye'deki aslında elektrikli araç dönüşüm sistemleri üzerine biraz yoğunlaştık. Türkiye'de ilk 9 fazlı 250 kW'lık 2750 Nm torklu elektrikli araç motorunu biz ürettik. Konsepte işte TEMSA, Aselsan ve Akım Metal İşbirliği ile geliştirildi. Şu anda Samsun Belediyesi'nde, Konya'da, Kütahya'da bu araçlar çalışıyor. En son 150 bin kilometreyi gördüklerini biliyoruz. Geliştirilmesi gereken noktalar var mı? Evet var. Fakat elektrikli araç motorlarında ve sistemlerinde eksik yönlerimiz var ülke olarak. Batarya sistemleri özellikle. İşte sürücü sistemleri, bir ileriki model otonom sistemleri. Bunların geliştirilip sürecin içerisine dahil edilmesi lazım. Ama sürecin önünde hızlıca gelişmesini engelleyen aslında bir nokta var. O da ticarileşme konusunda firmaların ciddi anlamda sıkıntı yaşadıkları bir durum var. Bu da inşallah uzun vadeli bir şekilde çözülür. Türkiye'de en azından bu ilki hem firma olarak hem de mühendis olarak ben yaşamış olacağım. Bunun mutluluğunu da tatmış olacağız. Altay tankları gündemdeyken onlarla ilgili özel motorlar geliştirdik. Yan yükseliş eksen motorları. İşte bunun tasarım ödülünü de aldık ve ilk 50'lik partiyi de ürettik, sevk ettik. Diğer siparişlerin seriye geçmesini açıkçası bekliyoruz. Yine bizim konseptimizde aslında denizaltı motorları vardı. Bununla ilgili ciddi bir çalışmalar yaptık. Bu konuda da hazırız. Bu ihale süreci tamamlandı. Şu anda alan firmalar çalışmalarını, tasarım çalışmalarını yapıyor. Biz tasarımın içerisinde de olmak istedik. Ama geldiklerinde yapısal olarak da, bilgi olarak da en azından o sürece firma olarak hazırız. Süreçlere şey yaparken savunma sanayi bütçeleri de ve adetler kısıtlı. Rakip firmalar var. En azından bizim adımıza güzel taraf yurt dışındaki alımların önüne geçmiş olduk Türkiye olarak. Şimdi bizim süreci Ve ticari boyutu bir üst segmente çıkarabilmek adına biz havacılık sektörüne de girmeye başladık. İşte uçak motorlarının alternatörlerini birlikte müşterimizle geliştirdik. Geçen yıl onayları alındı ve şu anda onlu seri olarak üretime geçiyor. İnşallah o da daha bizi bir üst segmente taşıyacak. Yine bu süreçte biz turbojet motorlarına, füze sistemlerine ait alternatör gruplarını da geliştirdik. Onları da şu anda seri üretime aldık. Üretim devam ediyor. Tabii bu dönemde 2025 dönemindeki hedeflerimizden bir tanesi olan havacılık sektörüne talaşlı imalat konusunda da destek verebilme. Burada işte bazı anlaşmalar var. Türk Hava Yolları'nın uçak satın alma süreçleri var. Pegasus'un yine gündemde. Bizim işte kendi tasarımımız olan Hürkuş, Hürjet, onların en azından üretim alanlarını görme imkanı elde ettim. Oraya şu anda son 3 aydır anlaşmaların bir kısmını yaptık. Parça üretmeye devam ediyoruz. İyi de gidiyor. Bu arada işte havacılık sektörünün gereksinimi olan AS 9100 çalışmalarını yürüttük. 30-31 Aralık'ta denetlemeleri tamamladık. Eksik bulgular vardı. O süreci de tamamladıktan sonra bizim AS 9100 belgelendirme ile birlikte amaç sadece şu anda iç piyasa değil, aslında Boeing, Airbus o boyuta da bu süreci taşımak. Yatırımlarımızı da zaten bu yönde kararlara verdik, bütçelerimizi ayırdık. İnşallah kısa sürede de bunu gerçekleştirmiş olacağız. CNC torna ayrı bir konsept. Özellikle savunma sanayine 12 eksenli özel bir makine yaptık. Yurt dışından alınması çok sıkıntılı olan bir şey. Şu anda Aselsan Konya'da Akım Metal'in SMB markasıyla 12 eksenli CNC tornası çalışır durumda. Yurt dışında yine Amerika'ya, Almanya'ya, Kore'ye biz makine satar durumuna geldik. Ama bu yeterli değil. Özellikle makine sektöründe de bizim çok geniş bir pazara hitap etmemiz gerekiyor. Umduğum ve beklediğim tek şey Akım Metal, işte bir metal işleyen, talaşlı imalatı olan, metal enjeksiyon olan bir firmadan ziyade markalarıyla tanınan bir global firma boyutuna gelmesi. Hedefimiz bu yönde. Bunu da başarabilecek teknik kadromuz da var, altyapımız da var. En azından inanan bir yönetim grubumuz da var. İnşallah sonumuz hedeflediğimiz noktaya varacak gibi olsun.